Muggle'ların bile konuşmaktan bıkmadığı, her yeni haberle gündemimize şak diye oturan Harry Potter dizisi hakkındaki bildiğimiz her şeyi sizler için derledim. HBO'nun yeni Harry Potter dizisinde Profesör Snape için konuşulan en güçlü isimlerden biri Paapa Essiedu. Kendisi daha önce Gangs of London ve Black Mirror gibi yapımlarda da yer aldı. Alan Rickman'ın ikonik performansından sonra Snape'i yeni bir oyuncuyla görmek hayranları ikiye böldü. Ayrıca Snape'i canlandırması beklenen Paapa Essiedu'nun siyahi bir oyuncu olması bayağı bir tartışmalara yol açtı. HBO'nun Paapa Essiedu'ya direkt teklif götürdüğü artık bilinen bir gerçek. Kendi adıma konuşmam gerekirse ben kitaplara sadık kalınmasını tercih ederim. Ama böyle iyi bir oyunculuk karşısında da yani okey olabilirim gayet. Sonuçta kitapta Harry'nin gözleri yeşilken filmlerde maviye dönmüştü ve bu hikayeyi çok da etkilemedi. Eğer genel olarak kitaba sadık kalınacaksa bu benim için can sıkıcı bir durum olmaz. Asıl Peeves'i getirsinler, Peeves'i. Önemli olan o. Her ne kadar dizi kitaplardan uyarlanacak olsa da dizi devam ederken bir yan dizi, spin-off çekmeleri mümkün. Bu olayı Game of Thrones dizisinde görmüştük. Dizi bittikten sonra Game of Thrones'ta yaşanan olayların öncesini anlatan House of the Dragon dizisini çekmişlerdi. House of the Dragon'ı Game of Thrones bittikten sonra çektiler ama Harry Potter zaten bilinen bir hikaye. Bu yüzden henüz dizi devam ederken çeşitli spin-off'lar izleyebiliriz. Hogwarts kurucularının dizisini izleyebiliriz belki. Ne dersiniz? HBO dizinin tam 10 yıl süreceğini duyurdu. Toplamda 7 sezon ve her sezon için 8 bölüm planlanıyor. Bu iyi bir şey çünkü böylelikle olay örgüsünün derinliğini filmlere daha rahat yansıtabilirler. Filmlerde süreyi 2,5 saate sığdırmak için pek çok karakter ve olay örgüsü ya filmden çıkarılmıştı ya da çok kısa bahsedilmişti. Dizideki süre rahatlığı sayesinde sevdiğimiz karakterleri daha uzun izleyebileceğiz ve pek çok olay örgüsünün daha derine dalabileceğiz. Gerçi muhtemelen hepimiz aynı kitapların diziye uyarlanması yerine kitaplarda bahsedilen ama daha detayına girilmeyen başka hikayeleri izlemeyi tercih ederdik. Örneğin Çapulcular. Ama en azından o dönemi kitaplardaki kadar detaylı görme fikri bence yine de heyecan verici. Dizi dünyada HBO Max'te yayınlanacak. Biz Türkiye'de bu diziyi BluTV üzerinden izleyebileceğiz. Umarım altyazılar ve dublaj konusunda hayal kırıklığına uğramayız. Filmlerin dublajı çok iyiydi çünkü bence. Büyü kelimesini falan sansürlüyorlarmış. Daha önce yapmışlardı ya televizyonda.
Sen bir Harry.
Yok ya, o kadar da olmaz herhalde. Yoksa karakterler konuşurken gözümüzü kapatıp bunu kim çeviriyorsa kesin Muggle'dır demek zorunda kalacağız. 30 binden fazla çocuk dizide rol almak için başvuruda bulundu. Ana kadro büyük ihtimal yeni isimlerden oluşacak. Zaten oynayacak kişiler çok küçük olduğu için onları halihazırda tanıma şansımız çok az. İlk filmde kimse Daniel Radcliffe'in, Rupert Grint'in ve Emma Watson'ın bu kadar ünlü olacağını tahmin edemiyordu. Belki de yeni Harry yıllar sonra sinema dünyasının en büyük yıldızlarından biri olacak. Dizinin kostümlerini tasarlayacak kişi Holly Waddington. Kendisi Poor Things'teki Oscar kazananı. Kendisi Poor Things filmindeki kostüm tasarımıyla Oscar ödülü kazanmıştı. Ki bence kendisi o filmde müthiş bir iş çıkarmıştı. Yani Hogwarts cübbeleri, büyücü pelerinleri, Quidditch formaları bambaşka bir boyuta taşınabilir. Filmlerdeki kostüm tasarımı bence muhteşemdi. Ama başka bir tasarımcının elinde neler olabileceğini gerçekten çok merak ediyorum. Yetkililer dizinin kitaplara oldukça sadık bir uyarlama olacağını söyledi. Ama bu her şeyin birebir aynı olacağı anlamına gelmiyor. Serinin yazarı J.K. Rowling projeye yapımcı olarak dahil oldu. Ancak hatırlarsanız Rowling'in yaptığı transfobik açıklamalar bazı hayranlar tarafından Serinin boykot edilmesine yol açmıştı. Eski serinin oyuncuları Rowling'e karşı tepki gösterseler de bu durum Fantastik Canavarlar 3'ün gişede batmasına engel olamamıştı. Ve bu yüzden Fantastik Canavarlar serisi iptal edilmişti. Aynı şekilde Hogwarts Legacy oyunu da Rowling'in açıklamaları yüzünden boykot edilmişti. Oyun yapımcıları bu tepkilerden korktuklarından dolayı Rowling'i projeye dahil etmemiş olsalar bile boykotun önüne geçememişlerdi. Ama Rowling'in dizi projesine dahil olması sadık bir uyarlama izleme ihtimalimizi arttırıyor. Muhtemelen Peeves gibi filmlerde görmediğimiz karakterleri dizide izleyebiliriz. Ya da Dobby Winky ikilisini ve ev cin haklarını dizide rahat rahat işleyebilirler. Her şekilde aşırı heyecan verici. Eski film kadrosundaki oyuncular yeni dizide yer alabilir. Ama Harry Potter oynayan Daniel Radcliffe bu duruma pek sıcak bakmadığını söyledi ve yeni oyunculara başarılar diledi. Ancak Draco Malfoy'a hayat veren Tom Felton, Lucius Malfoy'u oynamaya bayağı istekli gibi. Bu olay dizi için çok iyi bir PR çalışması olduğundan eski kadrodaki kişileri muhtemelen dizide de görebileceğiz. Harry Potter film serisinde Ginny Weasley'e hayat veren Bonnie Wright'a bu durum sorulduğunda şöyle yanıt vermiş. Dürüst olmak gerekirse bence bu biraz kafa karıştırıcı olurdu. Belki başka bir hikaye olsaydı farklı olurdu. Kendisini muhtemelen dizide görmeyeceğiz. Ama her ne olursa olsun dizideki gıcık Ginny yerine daha doğru bir uyarlama izleyeceğimizi düşünüyorum. Dizinin yazarlığını Francesca Gardner, yönetmenliğini ise Mike Mylod üstlenecek. İkiliyi HBO'nun en başarılı dizilerinden biri olan Succession'dan tanıyoruz. Hatta yönetmen Mike Mylod Game of Thrones'un 6 bölümünde yönetmen olarak görev almış. Yok, son 6 bölüm değil. Yani entrika, karakter gelişimi ve bolca duygusal an bizi bekliyor olabilir. Dizi artık resmen başlamışken yönetmen Mark ve showrunner Francesca Harry Potter hikayelerine olan sevgilerini ve bu yeniden anlatıma getirmek istedikleri yaratıcı vizyonu bizlerle paylaştılar. Ben çılgınca bir hayranım diye itiraf etti Francesca. İkili ilk kitabı anlatmak için 8 saatimiz var diye açıkladı. Böylece hikayenin derinliklerine inebilir ve büyü dünyasının nasıl geliştiğini gösterebiliriz. Mark filmlerin ruhuna sadık kalarak İngiliz yeteneklerin en iyilerini bir araya getiriyoruz. Hatta ikili biz aslında bu işe takıntılıyız diye espri yaptılar. Umarız bizim kadar takıntılılardır. Peeves ile koridorlarda eğlenceli sahnelerimiz olacak diye heyecanla belirttiler. Oh çok şükür. Simgesel mekanlar elbette geri dönecek. Büyük salon gibi ikonik mekanlara sadık kalacağız. Ama Hogwarts'ın diğer bölümlerini genişleteceğiz dediler. Yönetmen Mark özellikle öğretmenler odası gibi daha önce görülmemiş yerleri keşfedeceğimizi söyledi. Muhtemelen Hufflepuff ortak salonu, Ravenclaw ortak salonu gibi daha önce filmlerde görmediğimiz yerleri de görebileceğiz. İkimiz de filmlere hayranız. Muhteşem bir yaratıcı başarıydı dedi Francesca. Şimdi bizim için daha geniş bir oyun alanı var. Mark ve Francesca karakterlerin yaşlarının kitaplardaki gibi olmasına özellikle dikkat ettiklerini belirttiler. Örneğin Felsefe Taşı'ndaki olayların geçtiği 1991 yılında Snape'in sadece 31 yaşında olduğunu vurguladılar. İkili son olarak Alan Rickman'ın yerini kimse dolduramaz ama yeni nesil için yeni bir Snape bulabiliriz dedi. Bu iki ismi duymak benim diziye karşı olan güvenimi çok arttırdı. Çünkü Succession çok başarılı bir dizi. Demek ki HBO'nun bu dizi için planları çok büyük. Çekimler bu yaz resmen başlıyor. Bu da demek oluyor ki diziyi en erken 2026 yılında izleyebiliriz. O zamana kadar elimizdeki filmleri döndür döndür izleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yapımcılar dizinin çok ırklı ve kapsayıcı bir yapıya sahip olacağını belirtti. Lanetli Çocuk tiyatro oyununda olduğu gibi Hermione'nin siyahi olma ihtimali yüksek.
Oyuncular için seçmelere Birleşik Krallık ve İrlanda'daki insanlar çağrıldı. Ama bu bölgede yaşayan bir sürü farklı ırktan insan da var. Ayrıca bazı karakterlerin farklı yönelimlere sahip olması oldukça mümkün. Rowling'in transfobik açıklamalarından sonra HBO muhtemelen kızgın kitleyi seriye karşı yumuşatmak için diziye trans ya da eşcinsel karakter ekleyebilir. Belki de Seamus ve Dean'i sevgili olarak görebiliriz. Hogwarts'ta aşk rüzgarları mı esecek? Bekleyip göreceğiz. Gary Oldman Harry Potter film serisinde Sirius Black'i canlandırmıştı. Ama yeni dizide oynamaya açık olduğunu da belirtti. Sirius'u seride çok çabuk öldürmelerinden yakınan Oldman yeni seride oynamaya açık olduğunu ve Dumbledore'u oynayabileceğini dile getirdi. Bayağı HBO yetkililerine göz kırpmış yani. Düşünsenize bu kez onu Albus Dumbledore olarak izlediğimizi. Bence Gary Oldman'dan Dumbledore olur mu? Olur. Ama olmalı mı soru işareti. İlk Dumbledore oynayan Richard Harris'in oğlu Jared Harris'e Dumbledore oynamak isteyip istemediği sorulduğunda kendisinin cevabı çok net bir şekilde hayır olmuş. Kendisi filmlerin hala harika olduğunu ve dizi yapılmasının gereksiz olduğunu savunuyor. Eski serideki kişiler eski seride kalsa daha iyi olabilir belki. Peki sizce nasıl olur? Gelecek seri hakkındaki düşünceleriniz neler? Daha fazla bu tür içerik için abone olup videoyu beğenebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.